Uluhan itfaiye nerede?
28'e 07 Çarşamba günü mahalle imamımız Ahmet Hoca saat 10, 13 civarlarında ben aradı. Muhtarım, mahallemizde bir yangın çıktı diye ihbar geldi. Ben de itfaiyeye bildirdim. İtfaiyeden yetkili arkadaşlar geldiler. Yangını söndürmeye başladılar. Bu arada tabii ki tüm vatandaşlarımız da burada seferber oldu. Tüm özveriyle itfaiyeciler, mahalle sakinlerimiz yangını söndürürken bir de 500 metre ilerisinden tekrar bir yangın daha çıktı. Oradaki de yine itfaiye ekiplerimizle beraber mahallemiz tüm özveriyle çalışarak yangınlarımızı kontrol altına almaya çalıştık. Mahallemizde Allah'tan tek dileğimiz bir can kaybımız olmadı. 4 apartman muhtemelen 10 daire falan zarar gördü yangından. Ben de mahalle sakinlerimizden iki kişinin tutuklandığını duydum. Bu sevindirici bir haber. Tanımıyorum. Sadece mahalle sakinlerimizden duydum. Şu vatandaşlarımız diye duydum, tanımıyorum.